Selamlar arkadaşlar. Yeni bir fırsatlar videosuyla daha karşınızdayım. Bu haftaki Epic Games'in ücretsiz olarak verdiği oyunları inceleyeceğiz. Geçen hafta Hitman ve bir oyun daha vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Direkt ana sayfadan neler geldiğini, neler olduğuna bir bakalım. Şu bildirimi bir kapat. Bir dakika. Ne diyor bu? Diabotical. Diabotical neymiş bakalım. Yükle şu an ücretsizmiş. 3 Eylül bugün çıkmış. Renkli bir robot evreninde geçen ücretsiz, yüksek tempolu çok oyunculu bir FPS oyunu. Kendi ek botunu oluştur ve 15'in üzerinde oyun modu ve 30 haritada oynayan topluluğa katıl. Bayağı güzel şey bir oyuna benziyor. Birazcık grafikleri bana Paladins hatırlattı ama neyse bak bu bilmiyorum o haftalık indirime giren oyunlar içerisinde yer alıyor mu ama şu an ücretsizmiş ve bugün çıkmış. Yükle diyelim, siparişimizi verelim. Ve yine her zaman olduğu gibi yine hatırlatmamı yapıyorum. Her hafta perşembe günleri Epic Games'in bu serimizde Steam'ın da yaptığı indirimler ve fırsatlar var. Ama genellikle ağırlıklı olarak yani şimdiye kadar 9 ya da 10 video attıysam bu oynatma listesine genellikle hep Epic Games ağırlıklı oldu. Ve Epic Games bildiğiniz üzere her perşembe, her hafta perşembe günleri öteki hafta perşembeye kadar 1 ila 3 oyun arasında oyunları ücretsiz olarak veriyor. Bunu alırken de dediğim gibi hesabınızın şeyinizin olması lazım. Epic Games'ten, Epic Games Launcher'dan bağlı bir sosyal hesap veya bağlantı ve de indirim günlerinden önce şu an gördüğümüz bu launcher'ı, şu açık olan launcher'ı güncellemeniz gerekiyor. Güncellemezseniz işte bu tarz böyle şeyleri alacağınız zaman bir sıkıntı çıkartabilir. Tekrar kontrollerimizi yapalım her zaman olduğu gibi. Zaten var, tamam. İkinci sekmeye geçtiğimizde Fortnite 4. sezon diyor. Salla. Surgeon Simulator diye bir şey var. Surgeon Simulator 2 diye. 27 geçen hafta çıkmış. Belki ki doktorluk simülasyonu oyunu. 39 liralık. Geç bunu. Başka ne var? The Last Campfire. Son Kamp Ateşi diye bir oyun var. Bu da geçen hafta Perşembe günü çıkışını yapmış. 57,5 liralık. Bunları zaten göstermiştim galiba. Bunlar hala devam ediyor. Ve son olarak da No Straight Roads diye bir oyun var. Bu neymiş? Bu ise 2020 yazında çıkacakmış. Daha çıkmamış. Harika oyun müzikleriyle ritmik bir ahenge sahip 3. şahıs dövüşlerini bir araya getiren ve ortalığı kasıp kavuran bir aksiyon macera oyunu olan No Straight Roads neyse artık da bir rock grubu kur ve ADM İmparatorluğu'nun sonunu getir. Müzikle alakalı kapışma oyunu tarzında bir şeymiş ki görüntüsü de böyle gördüğünüz gibi. 2020 yazında çıkacakmış. Bu ön haber gibi bir şey. Neyse bunu aldık, Diabotical'i. Şimdi bu haftaki ücretsiz oyunlarımıza geçtiğimizde de çok bir şey de yokmuş aslında. Yeni çıkanlar diye zaten Diabotical buraya eklenmiş. Online bir oyun olduğu için. Spellbreak. Bu da yeni çıkanlardan galiba. Bir de buna bakalım. Spellbreak 3 Eylül bugün çıkışını yapmış. Aksiyon çok oyunculu RO. Spellbreak içindeki savaş büyücüsünün serbest bırakacağın çok oyunculu aksiyon ve aksiyon büyü yapma oyunudur. Elementlerle büyü yapmada kendi oyun tarzınla ustalaş ve güçlü büyü kombinasyonlarını kullanarak Hollow Lands'teki diğer oyunculara karşı üstünlük kur. Bu sinematik trailer tarzı bir şey. Herhalde tepeden görme bir oyun gibi bir şey galiba. Tam bilmiyorum ama. Diğer sekmelerinde sadece oyunla alakalı fotoğrafları paylaşmışlar. Yükle diyelim bakalım bu da ne tarz bir oyun. Şey tarzında bir online oyunsa direkt yükleme ekranına geçer ama siparişini verelim. Belli olmaz, belki sonradan ücretli olabilir. Ama şey ekranına eklendiği için büyük bir ihtimal kalıcı olarak şeyde duran online oyunlardan galiba. Çünkü diğer oyunculara karşı falan filan dediğine göre çok oyunculu. Neyse. Asıl bu haftaki ücretsiz oyunlar köşemize geldiğimizde ise Into the Breach diye bir şey var. Geçen haftada yine tanıttıklarımızdan ve tek oyun bugün bu haftaki. Çünkü bu ana sayfada yüklediğimiz Diabotical yeni çıkış yapmış bir online oyun. Ücretsiz olması doğal. Zaten online oyunlar %95 ücretsiz olur. Overwatch tarzı bir oyun değilse. Online oyunlar ücretsiz olur. İçindeki içerik paralı olur. Bu Spellbreak de ona benziyor. Online oyun galiba. Bu ikisini saymıyoruz. Bu haftaki asıl bizim konumuz bu. Into the Breach. 10 Eylül 2020 Perşembe'ye kadar ücretsiz. Çıkışını 27 Şubat 2018'de yapmışmış. Subset Games yayıncısı ve geliştiricisi. Normalde 25 lira olan oyun şu an ücretsiz. Görüntü kalitesi birazcık o dediğim gibi bir şeye 16 bit mi 32 bit mi olan oyunlar var ya, onlar gibi. Birazcık da Minecraft'a benziyor işte şeyi bakımından görselleri. Açıklaması neymiş bakalım. Uzaydan gelen bir tehdidi yenmek için geleceğin güçlü mekanik robotlarını kontrol edin. FTL'nin yaratıcılarından bu sıra temelli strateji oyununda dünyayı kurtarmaya yönelik her girişim rastgele oluşturulmuş yeni bir meydan okuma anlamına geliyor. Hemen siparişimizi verelim. Ah bacağım.
Sipariş yükleniyor. Sıkıntısız, para ödemeden siparişimizi gerçekleştirip kitaplığımızı ekliyoruz. Hemen klasik yaptığımız şeyi ana sayfaya dönüyoruz. Tamam hemşerim, sen çekil. Tekrar kontrol ediyoruz. Zaten var yazısını görüyoruz. Sıkıntısız bir şekilde devam ediyoruz. Ve haftaya gelecek olan oyunlara bakacak olursak 10 Eylül 17 Eylül arasında olan iki oyun gözüküyor. Bir tanesi Railway Empire. Tren yolu İmparatorluğu tarzında bir şey galiba, tam anlamını bilmiyorum. Zaten tren şeyi gibi gösteriyor. Bunları tabii ki gelecek haftanın konusu olduğu için önceden yapmayacağım. Önceki videolardaki gibi. Bir diğeri de Where the Water Tastes Like Wine. Tam çevirisini bilmiyorum ama kabaca Like Wine. Aynı, wine şeydi galiba, şarap veya içki tarzında bir şeydi. Nerede bu suyun şeyi tadı, suyun bilmem bir şeye benzeyen, aynı şarap gibi içkiye benzeyen tadı mı bu su ile alakalı bir birazcık sadece kapak resmine bakarak birazcık vahşi batı, yani 1800'ler civarında gibi bir oyun olduğu düşünebilir ama şu an tabii ki içeriye girmediğim için ne tarz bir oyun olduğunu bilemeyeceğim ama haftaya inceleriz. Evet, bu hafta 3 tane ücretsiz oyun kapmış olduk ama dediğim gibi 2 tanesi online oyun olduğu için onlar şey. Bu haftaki asıl temel oyun Into the Breach'ti. Genel olarak ücretsiz oyunlara baktığımızda ise daha fazla göster diyelim. Fortnite 4. sezon, Marvel geç. Bunlar hala duruyor. Şu Fortnite yazısı olmasa Marvel'ın bir online oyun çıkardığını sanabilirdim yani sırf bu kapaktan ama işte. Aynen, Spellbreak ve Diabotical'i de buraya eklemişler Trackmania'nın yanına. Bunlar belli ki Epic Games'in de aracılığını yaptı. Kalıcı online oyunlar olduğu için o yüzden biz onları ücretsiz alabildik. Ama bu haftaki asıl bu videonun konusu Into the Breach. Haftaya da bu iki şeyle devam edeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.